Bir de bunu izleyelim, sonra diğer videolara geçelim.
Ben Zafer Akçay. Bir hafta ayrı kaldık. Özledik galiba birbirimizi. Ama Utku'yu da tebrik etmek lazım. İş başa düşünce neler yapabileceğini gösterdi hepimize. Sağ olsun, ellerine sağlık. Şimdi başlayacağız. Hazır mısınız?
Hazırız abi.
Hazırsınız. Hadi o zaman gelsin
Sıkılanlar çıkabilir sevgili kardeşlerim. Kimseyi zorla tutmuyoruz.
Orhun'un videosu. Şimdi Orhun kırmızı ışıkta duruyor. Karşı taraf yeşil.
Evet.
Orası kırmızı yanıyor. Sağ sol yeşil falan derken bakın Orhun'un başına ne geliyor? <laughs> Araba dümdüz.
Ne oluyor lan?
<laughs> Gidenlerin arasına direkt olarak giriyor. Bu ne diyor Orhun? İçerideki araba ben ne yapayım diyor.
Muhtemelen yanlışlıkla atladı, buraya saklandı o.
Burada ben ne yapayım? Böyle yani iki tarafta kendini haklı görüyor.
<laughs> Işıkta geçti, saklanıyor orada.
<laughs> Ama Orhun tabii şimdi orada sarıda ya da kırmızıda geçiyor.
Evet evet.
Kırmızı araba. Bu taraf açılınca sağ taraf o işler karışıyor.
Ne yapacağını şaşırıyor.
Kendini kurtarıyor. Yani denize düşen yılana sarılıp karşıdaki arabaların arasına giriyor. <laughs> Orhun ne yapıyorsun diyor. Erman'ın eşi Kemerburgaz Sarıyer. Orman yolunda sürüyor. Çok güzel bir yol burası da.
Çok bu, bu hep araba testlerini yaptıkları yol değil mi? Araba testlerini bu yolda yapıyorlar yanlış hatırlamıyorsam. Ben burada birkaç araba testi gördüm. Aleykümselam, hoş geldin. Sipariş geldi abi, sağ ol. Kardeşim bak, bu videoyu neyle izleyeceksin? Burger King'de. Ünlem Burger King. Afiyet bal şeker olsun. Hemen bak tıklıyorsun. Linkimden giriyorsun. Girdin. Buradan mesela P U B G Mobile King. Tak tıkla iste. Afiyet bal şeker olsun. Haydi devam.
Ee, biraz kalabalık bir yol tabii. Şu anda da öyle. Bakın önde bir motosikletli gidiyor. Onun önünde konvoy, araçlar var. Hepsinin süratleri uygun. Ancak yine de buna rağmen terslikler olabiliyor.
Ne oluyor mesela abi?
Seyredin şimdi.
<gasps>
Motosikletli arkadaşımız birden yerde ve araba da duramıyor, onun üstünden.
Abo! O motor pert olmuş mudur?
Motosikletli arkadaşımız birden yerde ve araba da duramıyor, onun üstünden geçiyor. Allah'tan kalkıp kaçıyor. Neden oldu? Gelin başa saralım.
Arabada boku yedi bu arada.
Bir bakalım neden olduğuna, çünkü önemli. Bakın biraz sonra göreceksiniz. Yerde bir renk değişikliği var. on beş yirmi santim kadar. Tam burada bakın, motorun arkasına bakın. on beş yirmi santim kadar.
Oraya bir şey mi dökülmüş?
Girmeyin oraya. Hele motosikletseniz hiç girmeyin. Bakın arabanın bile freni tutmuyor. Araba dahi kayıyor, duramıyor ve motosikletin üstünden geçiyor.
Jilet gibi olmuş demek ki.
Sonradan videosunu çekiyorlar. Gerçekten de orada yağ var.
Yağ dökülmüş.
Ee, ve belediye ekipleri gelip temizliyor. Göreceksiniz şimdi. Ama trafik zaptında mesela bu hiç e, yazılmadığı için suçlu olarak motoru ve arabayı gösteriyorlar.
Aa.
Çok ilginç değil mi? Olmaması gereken şey, aman dikkat.
Çok tehlikeli ya. Bayağı tehlikeli.
Ömer'le devam edelim. Şimdi Ömer'in kamerası dönecek. Evet, öndeki arkadaşa bakıyoruz. Öndeki arkadaş belli ki acemi. Kız arkadaşını da almış, arkaya gidiyorlar ama viraj almak falan, uuu, uzak işler onlar.
Dönüşü yapamadı gibi. Virajı bir alamadı gibi. Virajı bir alamadı gibi.
Karşı şeride geçiyor.
Allah korusun.
Araba kaçıyor. Bir daha seyredelim.
Bir de bir kararsız kaldı.
Bakın ya arkadaşlar, beceriniz doğrultusunda gidin lütfen.
Sola mı gireyim, sağa mı gideyim?
Bilgi ve beceri. Bak, viraj almayı bilmediği için karşı yöne çıkıyor. Burada araba geliyor. O araba heyecanlansa, gaza bassa, o da acemi olsa ne olacak?
Allah korusun.
Kafa kafaya. Neyse ki adamcağız yolun dışına kendini atıyor da bu genç arkadaşımızı kurtarıyor. Uğur daracık bir köy yolunda ilerliyor.
Köy yolu. Köy yolu.
Trafik de bayağı var ha. Köy yolu möy yolu ama. Şimdi orası daracık. Bakın şu virajda karşıdan gelene bakın şimdi. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun orada? E ne yaptığını hadi gel göstereyim ben size. Çünkü o görüş olmayan daracık virajda o arkadaşım önündeki arabayı sollamaya çıkıyor. Bundan eminiz. Bakın şimdi araba burada, motorcu burada.
Ölüyordu ha.
Araba burada, motorcu burada. E karşıdan da araba gelince kendini kurtarmak için ne yapıyor? Sol tarafa iyice yanaşıyor.
Abi bak ya, ben şunu anlamıyorum. Arabayla bile giderken tabelalar sana gösteriyor. Sollayabilirsin. Sollamaya müsait. Sollamaya müsait değil. Yani sollamak için bir önünü görmen lazım ki araba geliyor mu gelmiyor mu bilemezsin abi. Adam son süratle geliyor olabilir yani. Yani ileriyi görmek lazım.
Düşmüyor falan. Yani şimdi görmediğin yerde sollamaya bak, şimdi arkaya baksana o viraja, hiçbir şey gözükmüyor. Görmediğin yerde sollamaya çıkarsan olay oluyor. Şimdi üç tane e, delikanlı
<laughs> Ne yapıyorsun lan sen?
baba yiğit iniyorlar. Şimdi soruyorum ben size, bu üç baba yiğidin tepkisi ne oluyor o motorcuya? Hı?
Sakince bence iyi misin falan diyecekler. Hah.
Sende bir şey var mı? Gerisini salla diyorlar. Çok güzel bir tepki bu.
Çok doğru bir tepki bu arada.
Çok güzel bir tepki. Ön yargı kötüdür eğer farklı bir şey düşündüyseniz.
Ben farklı bir şey düşünmedim bu arada.
Dilaver'le devam. Çok geniş bir yolda, bomboş bir yol Dilaver sürüyor. İleride sağ viraj denebilecek bir şey var.
Ankara mı burası?
Viraj bile değil ama Dilaver kendini sağa atıyor nedense. Ondan sonra oradan A T V çıkıyor. Dilaver korkuyor. Basıyor kalayı. Sinirlenmiş yani Utku'nun deyimiyle. Şimdi bakın arkadaşlar, sağ virajda niye sağa yanaşıyorsunuz? Ya yanaşmayın. Hele ki orada insanlar falan var. Bakar mısın şu manzaraya?
Allah korusun çocuk bir bir şey olsa.
Senin ne işin var orada? Bir çocuk koşsa falan. Bak sol taraf bomboş. Emrine amade. Lütfen bu tip yerlerde uzaklaşın. Yani insanların üstüne üstüne gitmenin alemi var mı?
Yeşillikten anladım ya Ankara.
Orada bir çocuk koşabilir.
Evet bak mesela ben küçükken öyle ölüyordum oğlum ben. Bizim yukarıdan top düştü, ben salak gibi topu kovalıyorum. Önümüz bildiğin bizim orada ana yol, bu Antares'in olduğu yol var ya. Orayı bilenler bilir. Orada hemen halı saha, halı saha var. Halı sahanın orada bizim topumuz düştü.
Orada hemen topu takip ediyorum böyle salak gibi. Mal gibi sadece topa bakıyorum, top da yola çıkıyor. Ama çocuğum yani, nereden bileyim, orada hemen topu takip ederken laps, ani bir fren sesi, araba durdu. Ben tabi titredim. Allah korusun.
Akşam saati, belki de en kötü video bu. Şimdi burası duruyor kırmızı ışık. Sağ taraftan akış başlıyor ama kırmızıda durmayan bir ticari ışık sağ taraftan akış başlıyor ama kırmızıda durmayan bir ticari e, gelip motorcu arkadaşımıza çarpıyor ve yaralanmasına sebep oluyor galiba.
Gördünüz mü?
Bilmiyoruz çünkü. Bakın hop kırmızıyı aldım. Motorcu gidiyor karşıya, yeşilde geçiyor ama kırmızıda durmayan bu ticari gelip hiçbir suçu olmayan arkadaşımıza çarpıyor.
Trafik canavarı ya.
Ya yeşil ışıkta olsa Allah aşkına
Abi harbiden yeşil ışık da olsa arkadaşlar sağınıza solunuza bakın.
etrafınıza bakın. Bunlar var çünkü trafikte ya. Bunlarla sürüyoruz.
Bildiğin katil gibi ya. Motor biraz hızlı olsa.
Ümit, güzel bir gün, güzel bir hava devam ediyor. Şimdi soldaki arabalara bakın. Beyaz fren yaptı, öbürü fren yaptı falan derken e, şimdi şu tırı gören oldu mu?
Tıra bak, tıra bak, tıra bak.
Yolu boydan boya kaplamış olan tırı gören oldu mu? Çünkü ben sizin dikkatinizi sola çektim. Arabalar orada vardı falan. O tırı gördünüz mü? Belki. Şimdi bilerek izleyin. Hem arabaları görürsünüz hem de o tırı görürsünüz. Çünkü size ben söyledim. Eğitim böyle bir şey işte. Eğitimde öğrendiğiniz şey bu. Hani ne öğretecekler bize diyorsun ya. İşte bunların hepsini görmeyi öğreniyorsun.
Eğitim çok önemli ya. Benim arkadaşım öyle bir eğitim mi ne almıştı ya da bir yerde mi görmüştü öyle bir şey. Kardeşim G T A hakkında spam yapmayın şu an ya. Şu an G T A ne alaka ya? Tamam okuyayım, ondan sonra devam edelim. G T A dörtte Michelle'le sevgili olmak istiyorsan genelde Rus kıyafetlerini seviyor. Giyim mağazasındaki Rus şapkasını versus. Bilardo, dart ve bowling oynamayı seviyor. Genel bir kız, çok böyle şeylere takılmaz. Araba seçimi olarak tır, kamyon gibi absürt şeylere girmiyor. Tamam. Eyvallah. Ama böyle bir şeyin spamine gerek yok şu an. Video izliyoruz. Benim bir arkadaşım böyle bir eğitim videosunu ne izlemişti mesela? Eğitim alan kişiler mesela öndeki arabayı geçerken bile sadece yola ve arabaya odaklanmıyor. Mesela arabanın aynısından sürücünün nereye baktığını da görmeye çalışıyorlar mesela, anladın mı? Atıyorum sen bir arabayı solluyorsun ya. Sollarken mesela oradan hemen aynadan şeye bakıyor. Arabayı süren kişi yola mı bakıyor, aynadan seni mi görüyor, ne yapıyor? Onlara da bakıyor.
Sevgili kardeşim. Musa ile sürelim bakalım. Kamera açısı da ne biçim? Nerede bu kamera bilmiyorum ki.
<laughs>
Otobüsler motobüsler. Sola geçiyor Musa. Devam ediyor yeşil ışık. Sarıya döndü.
Elham, elham, elham. Vallahi gidiyordun ablam.
Ediyor yeşil ışık. Sarıya döndü.
Allah en son abla zaten bir atlayacak gibiydi.
Ablayla son anda yani böyle duruyorlar ama iyi bir frenle duruyor ama şimdi Musa ne yapabilirdinin cevabına bakalım mı? Bu çünkü önemli yani.
Bir kere sarı yanıyor.
Bakın şimdi sevgili arkadaşlar geldim şurada durduracağım.
Yavaşlaması gerekirdi artık.
Sarı yandı. Musa burada fren yapıp çok rahat durabilir.
Durabilir.
Nasılsa biraz sonra yaptığı halde durabildi. Ama o sarı da geçmeyi yeğliyor büyük ihtimal. Burada yaya geçidinde dolmuş varsa eğer ya yolcu indiriyordur ya yolcu bindiriyordur. Öngörün bunları. Çok basit. Bak burada bile durabiliyorsa sarı yandığında çok daha rahat durabilirdi Musa. Musa'cığım sarı da geçme. Sarı yanınca durun.
Donate'lere bakarım birazdan.
Şimdi arkadaşımızla sürüyoruz. Sol şeritte doksan sekiz doksan dokuz kilometre süratle giderken sağından bir araba geçiyor. Hmm. Yakın sayılabilir yani. Şimdi bakın burada durdurduk. doksan yedi kilometre gözüküyor. Senin burada doksan azami hızın. Hadi yüzde on marjında güzel.
yüzde on normal.
Peki arabalarınki kaç? yüz on. yüzde on marjıyla yüz yirmi yani. E sen niye sol şerittesin? Orası sollama şeridi. Geçsene sağ şeride. Ya adam böyle yapınca kızıyorsunuz ondan sonra. doksanla yüzle gidiyorsun. E geç. Sağdan git. Yine yüzle git. Sağdan git. Bak adam oradan geçiyor. Şimdi size bir sorun var.
Buyur abi.
Bakalım ne cevap vereceksiniz?
Buyur abi.
Bu araç size yol vermiş olsa buradan geçer miydiniz?
Bu araç bana yol vermiş olsa buradan geçer miydim? Geçerdim. Çünkü bu ok sollama şeridi anlamına geliyor.
Geçerdiniz. Birçoğunuz geçerdiniz. Ama araç sizi geçince çok kızıyorsunuz. İğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batıralım. Sözün doğrusu da bu ha. İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına. Neyse efendim arkadaşımız ileride çevirmeyi görünce ben diyor ellerde cıbıl, ben diyor bunu bir şikayet edeyim diyor.
Çuvaldızı baldıza değil miydi la?
Gidiyor şikayet ediyor, cezada yazdırıyor.
Aa, ceza yazdırıyor. <laughs> Ceza mı yazdırıyor?
Buketle devam. Şimdi arkada gelene bakın. Ayakta bir sürücü.
Cıbıl. Hem de cıbıl.
Ee, ya ayakta gidiyor. Bak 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 bak. Uuu, ayakta hareketler falan. Çok on numara beş yıldız. Sürüyor yani. E, arkadan gelen falan aynaları görmüyor çünkü ayakta gittiği için ama önemli değil ki. Dünyanın en hızlı sürücüsü o.
<laughs>
Ayakta yani adam. Aynaya falan ihtiyacı yok. Bak yardır yardır gidiyor. Ha, Buket yetişiyor ona, ayrı mevzu. Nasıl hızlıysa. Şimdi hızlandırdım burayı. Ha başka bir şey de olabilir. Ne olabilir? Basur olabilir. Değil mi? Bu bir hastalık. Basursa oturamaz. E, ne yapsın çocuk? Şimdi benim Ankara'da bir arkadaşım var, ismini vermeyeceğim. O da basur. Onu böyle ayakta sürdüğü için gruptan atmışlar. <laughs> Ciddi söylüyorum. Adı bende saklı. O da böyle sürüyor. Çünkü hastalık bu. Bu arkadaşımız da eğer basur, o böyle şişince çok zordur oturmak falan. Seleye oturamıyor. Ben bu arkadaşlarımı böyle görüyorum ve şöyle diyorum. Çok geçmiş olsun, Allah şifa versin.
Çok geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Devam edelim Serhan'la bakalım. Şimdi Serhan ne yapıyor? Trafik sıkıştı. Serhan sağ emniyete atıyor. Öndeki araba da atıyor.
Ayda.
Oo, Serhan bir kızıyor bir kızıyor.
Ayda.
Ya Serhan'cığım senin hakkın varsa onun da hakkı var. Ee, Yasin gönderdi. Bakın şimdi öndeki aracın kenarlarını görüyor musunuz?
Abi yolu mu jiletliyorsun? Ne yapıyorsun reis?
Bak bir de şey sıkıştırmış, onu da attı. Yani sadece motor demeyin ha. Demeyin.
Ne yapıyor dayı öyle ya?
Utanalım hep birlikte. Kalabalık bir ortam, bir sürü motorcu falan. Burada bir şey yok. Ha, biri yaya geçidinde durmuş falan ama olsun. Onlara razıyız biz onlara. Bak bak gelene bak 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 bak.
Ne yapıyorsun lan sen?
Yayaların önünden hem de geldi adam ya. Gördünüz mü? Önemli değil yaya falan. O geçsin yeter. Öbürü de ah kırmızıda gitti. Yaya geçidinde duran. Şimdi ben utanıyorum bir motorcu olarak. Siz?
<laughs> Abi ekmek parası, ekmek parası falan filan bunların hepsini okeyim. Ekmek paranızı kazanın mazanın ama kurallara uymak zorundasınız yani. Bu bir kural yani. Dikkat edeceksin baba. Bu adam trafiğe uymayıp bunu yapıyorsa yarın bir gün kendi canından olacak ya da gidecek başkasına zarar verecek yani, anladın mı? Bu işin sonu bok çünkü. Ya oradan giderken ya ya yaya çarpacak ya kendine bir zarar verecek ya başkasına bir zarar verecek. Kurallara uymak zorundasınız baba. Sen para kazanacaksın diye hem başkasının hayatını tehlikeye atamazsın hem kendi hayatını tehlikeye atamazsın hem kuralları çiğneyemezsin.
Adaşım gönderdi. Bak şimdi. Bir sağdan bir soldan. Hadi bu motor geçtiler diyelim. Arabaya yapmaz dedik. Arabayı da sağından solundan geçiyorlar. Arabacı ne yapsın?
Ne beklenir? Geldi.
Geldik sevdiğiniz bölüme. Şimdi efendim bayram kötü bir video ama bakın hakikaten ne beklenir için inanılmaz. Soruyorum ne beklenir? Böyle evler mevler var.
Herhalde gökten falan meteor falan düşecek.
Cadde sokak arası bir şey.
Burada ne olabilir ya?
Ne bekliyorsunuz? Burada tehlike ne olabilir? <laughs> Koca çöp tenekesi yuvarlanarak gelir mi sokaktan ya?
<laughs> Oha.
E gelir işte, burası Türkiye.
<laughs>
Onlar belediye büyük ihtimal yerleştiriyorlar onları. Gelir.
Allah korusun.
Berk'le devam edelim. Kırmızıda bekliyor Berk. Bak yeşil yandı. Hadi diyor Berk çıkıyor. Ne beklenir?
Sağdan bir tane trafik canavarı kırmızıda kök deyip geçiyor.
Artık bilirsiniz bunu. Ne beklenir?
Sağdan bir trafik canavarı beklenir.
Bunun cevabı var mı? Var mı sizde bunun cevabı?
Var abi bence o.
Hadi verin o zaman. E, kırmızıda geçen araba.
Trafik canavarı.
E, bunu da bekleyeceğiz tabii. Yani normal bunlar değil mi? Normal. Dayımız yine video göndermiş. Hadi bakalım durduralım şurada soralım ne beklenir?
Ne beklenir?
Şimdi burada o üç şerit, dört şerit hatta yok çünkü sağdan çıkış var.
Sağdakinin aniden sola girmesi beklenir.
İkinci şeritte dayı ne beklenir?
Ya da şuradan bir makas.
En soldaki araba en sağdaki çıkışa gider. Gider mi? Gider.
Gidiyor harbiden de ya. Ders.
Dersimize başlayalım. Toy motorcu gönderdi. Kendisi sürüyor. Biz de buradan ders çıkaracağız. Şimdi orada araba sola geçiyor. O ona kızıyor. Eller kollar falan. O sırada yaya ve çocuk geçiyor. Onlara da korna çalıyor. Şimdi burada bir ders çıkaralım değil mi? Bak birinci işaret ileride diyor çift taraflı tahliye giriş var.
Çift katılımlı.
Yani o araba girer diyor sana, söylüyor. Sonra diyor ki ileride diyor ışıklar var, trafik ışıkları diyor.
Işık da var diyor. Dikkat et diyor.
Yavaşla diyor. Yine yavaşla diyor. Sonra diyor ki bak ileride yaya geçidi var.
Yaya öncelikli mi diyor.
Yayalar olabilir diyor. Toy motorcu diyor. Yavaşla diyor. Bak yerdeki çizgiler ne diyor?
Ne diyor?
Yavaşlama çizgileri bunlar. Tırt tırt yapar yavaşla diyor. E burada ışık var. Sen buradan en fazla elli ile geçmelisin diyor ışık. Sen seksen sekizdesin. Şimdi tüm bunlara kulak tıkayıp buradan böyle gider misin? Soru bu. İlk tabelada toy motorcu elliye düşseydi arabayla ya da bu yayalarla sıkıntı yaşar mıydı?
Hiç bu tehlikeler yaşanmazdı. Hiç yaşanmazdı.
Tamam, yaya kırmızıda
Yalnız abi ne güzel Zafer abi tak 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 nasıl dizdi?
geçti, geçmemeli falan ama hava çok sıcak belli. Toy motorcunun parmak burada ama frenin üstünden ne sıkıyor ne bir şey. Onun derdi onlara cezalandırmak, korna çalarak uyarmak falan. Ben öyle anlıyorum. Yoksa insan sık tek parmakla ne fren yapacak, o da ayrı mevzu ama bakın arkadaşlar her şey güzel hoş ama insan hayatı her şeyin üstündedir. Bizim motor sürmek zevkimizin, sürat yapma e, tatminimizin de üstündedir insan hayatı. Bak orada küçük bir çocuk var. Ya annesinin elinden kurtulsa?
<laughs> Allah korusun.
Kurtulmaz mı? Olmaz mı diyorsunuz buna?
Yo yürürken çocuk takıldı düştü. Anne dedi, annesi de yola odaklanamaz. Annesi de döndü, ay oğlum kızım dedi, eğildi. Sen geliyorsun yüzde. Allah korusun. Çocuk bu ya.
Annesinin oyuncağını düşürdü. Annesinin elinden kurtuldu, geri döndü. E sen o çocuğa çarptın.
Allah korusun ya.
Bunu düşünebiliyor musun? Kaos değil mi? Hapse girdin. O çocuğa bir şey oldu. Değer mi? Değmez. Ne yapacaksın? Şu işaretlere, trafik kurallarına falan birazcık uyacaksın ya. Tatminini kimsenin olmadığı yerde, kimseye zarar vermeyeceğin yerde gidereceksin. Sevgili motorcu
Mehmet Karahanlı haklı. <laughs> Ya oğlum, Allah belanızı vermesin ya. Sizin yüzünüzden şimdi Zafer abi sürekli Mehmet Karahanlı'ya benzeteceğim. <laughs>
arkadaşım, sevgili genç arkadaşlarım, ben sizi anlıyorum. Ben de yapıyorum, ben de yaptım. Ama bakın başkasına zarar verme ihtimaliniz varsa buna hakim olun. Sadece bunu istiyorum sizden. Olmaz mı? Bir de kendinizi yetiştirin, eğitimler alın, çok iyi sürücüler olun falan. Bunu istiyorum. Çünkü gelecek sizin. Hadi iyi sürüşler.
Teşekkürler abim. Sağ olasın. Çok teşekkür ederiz Zafer abiciğim.